Gerçek ve temiz dini kendi çıkarlarına alet etmek isteyen kimseler, Kur'an'ın sözlerini eğip bükemedikleri yerlerde hadis adı altında güya peygamberimizin söylediği sözler olarak binlerce, kaynağı yine başka bir beşer olan veya bilinmeyen sözü bize dayatmaktadırlar. Yine bu kimseler bizim bu sözlere Kur'an sözüymüş gibi itibar ve itaat etmemizi beklemektedirler. İnancımızın kaynağı sadece Kur'an'dır. Dinin merkezini Kur'an yapıp aynı zamanda doğruluğu asla ispatlanamayacak olan hadislerden de dinin bir kısmını inşa edenler şirke bulaşmış kimselerdir. Çünkü dinde olmayanı din kabul etmek, Allah'tan başka otoriteler kabul etmektir ki bu şirktir.
Hadis diye toplanmış rivayetlerin çoğu peygamberimize iftiralarla doludur. Kur'an'ı anlamak için hadislerin mutlaka öğrenilmesi gereklidir diyerek birbiriyle ve Kur'an'ın ilkeleriyle çelişen binlerce rivayet ile doldurulmuş havuzda boğulmak, bunların hangisinin doğru, hangisinin uydurma olduğunun araştırmakla şu sayılı günlerimizi heba etmek akıllı bir yöntem değildir. Buna ihtiyaç da yoktur, buna mecbur da değiliz. Böyle bir ilahi yükümlülüğümüz de yoktur. Kur'an'ı tek kaynak kabul edip tüm bu kaynakları reddetmek, din adına tek otoriteyi Kur'an'a, Allah'ın mesajına vermek, hem mesajın sahibi Allah'a itaat etmek, hem de mesajı getiren elçiye itaat etmek demektir. Mesajın sahibi Allah ile görüşemeyeceğimiz ve mesajı getiren elçinin de vefat etmiş olması nedeniyle bize düşen Rabbimizin mesajına güvenmektir. Kur'an, tüm sorunlarımızı çözmemiz için yeterlidir. Unutmayalım ki Peygamberimizin bilgi kaynağı da sadece Kur'an'dı. O da dinimizi Kur'an'dan öğrendi.